Koca kafa fakir, sonunda elime düştün. Sana şimdi bir iğne yapacağım, ağlayacaksın. Gözlerin kamaşacak.
İbi abla lütfen bana iğne vurma, çok korkuyorum. Özür dilerim.
Fakir korkma, 2 saniye sürecek evladım.
Anne çok korkuyorum. Aa, İbi yavaş. Aduket.
Bir cumartesi akşamı Basri teyzemiz oyun oynamaya başlar ve GTA'ya girer. Ve şöyle der, haha böyle oynanır, Hayri de oyun mu oynuyor sanki velet. Hayri de oradan gelir, Basri amca sabaha kadar oynamış. Basri dedi ayıp oluyor ama velet falan der Hayri. Basri amca sus la ağzının ortasını yapıştırırım der ve iki tane yapıştırır. Tamam sakin ol Basri amca, bayağı oyunun kaptırmışsın kendini.
Ana. Ana. Anne. Anne. Ana. Ana sana deyirəm. Anne. Anne hele bak.
A few moments later.
Anne. Anne. Ana. Ana. Uluyor. Ana hele bak. Anne. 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 Ya anne. Anne. Ana. Ana. Zokkum. Sana ne? <laughs>
A few moments later.
Yardım edin, yardım edin, ağaçta kaldım. Arda.
İbi şimdi ben merdiven getirip seni kurtaracağım. İbi abla geldim. Seni şimdi kurtaracağım. Merdiven getirdim. Hadi in aşağı.
Yavaş yavaş abi hayran sokaktasın.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Zokkum.
Bugün canlı ders var mı?
İbi özür dilerim, sana bir şey demedim.
Niloya. Ne, çok korkuyorum.
Oh no.
Selam kankiler, Enes TV'ye hoş geldiniz. Bugün İbi karakteri çizgi film karakterlerinin bebek hallerine bakacağız arkadaşlar. Sizce komik mi, yorumlarda belirtin. İkinci fotoğrafımıza geçiyoruz. Kamil abimiz suyun altına girmiş. Ne değişik göbeği çıkmış, börekleri yemiş yemiş, vay be. Bor abimiz biberonunu almış. <laughs> Bor abi ne yapıyorsun, yakışıyor mu sana ya? Akıllı ol ya. Mert abimiz poposunu giymiş. <laughs> Ya Mert abi sana gülüyorum, sıra bakma kulakları da oradan. O Emiray abimiz matematik çözüyorum. Emiray matematik çözdü ve annesinden dayak yedi. Yanlış çözdü. Hop abimiz işte 9 9 evde yok hareketiyle annesi kesin dövecek. Vikinglerden Vicky annesi onu yıkıyor. Vikingler Gözlerini annesi etmiş korkudan. Pırıl ablamız pembe elbisesini giymiş. Bebeklik hali ona yakışmış bence.
Vay be.
Z takımından Arda emeklemeye başlamış. Annesi onu şimdi alacak, yatağına yatıracak. Tosi ayağını kaşıyor. Tosi bak yapma böyle, gıdıklanırsın bak, dikkat et ha. Hediye ablamız herkese merhaba diyor. Videoya hoş geldiniz diyor. Hediye sakin ol. Bulmaca Kulesi'nden kim bilmiyorum ama çok sinirlenmiş diyor. Buraya gelmeyin bak kızarım size. Elif arkadaşlarından biliyorsunuz ne? Elbisesi çok güzel. Ben çok beğendim. Çok. Kamil abimiz kameraya tekme atacak herhalde. Niyeti bozdu. Tamam özür dileriz Kamil abi. Oo Enilo ablamız ne de şirin bakıyor bize. Tatlış tatlı yanakları var. Keloğlan yatmış. <laughs> Keloğlan abi ya. Hep sen böyle yakışmıyorsun abi. Biraz düz. Oo Hasan abimiz kahraman olmuş. Hasan abi şimdi bize bir yaptıracak. Tokadı biz uçacağız herhalde. Fatma Nine'nin bebeklik hali bizi <laughs> güldürüyor. Çok güzel olmuş bence, beğendim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Enes TV abone olmayı unutmayın. Bir cuma sabahı fakir gelir sallancağın yanına ama farkında değildir. Hoppa da oradadır. Çok sinirlenmiştir. Bir salıncak kavgası başlar. Hoppa bir tane fakire vurur, fakir çok sinirlenir. Bir tane daha vurur fakire, fakir ağlar. Bir tane daha fakire vurur hoppa, vurma hoppa. Yazık, bir tane tekme atar. Fakir gözlerine inanamaz. Bir salıncak için bu yapılır mı? Bir tane daha vurur, fakir yere yapışır. Fakir sinirlenir. Bir tekme hoppa yapıştırır. Uçan tekme. Oha. Bir tane daha yapıştırır. Hoppa'nın feleği şaşar. Bir tane daha vurur. Oha yavaş. Bir salıncak için kavga etmeyin. Ve fakir kaçar.
Şimdi Basri teyzeyi
Korkutacağım. Şşş, gizli gizli. Lan o neydi lan? Çok korktum, altımı ettim galiba.
Basri amca. Basri. Basri amca. Basri. Basri amca. Basri amca sana dedim. Basri.
Zokkum!
Sana ne? <laughs>
Yavaş yavaş abi hayran sokaktasın.
2 saattir markette bunu almak için mi dolaşıyorsunuz?
İbi sana bir şey demedim.
Gel buraya.
Lütfen iğne yapma bana.
Niloya kısa sürecek. Cız yapacağım bırakacağım. Anne çok korkuyorum. İbi yapma. Gözlerini kapat. Bitti.
Oh no!
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana oyuncak almadı. Pepe bana oyuncak almadı.
Kırıldı. Yeter.
İmdat, imdat. Hayri abi burada kaldım. Lütfen beni kurtar.
Niloya geliyorum. Hemen merdiveni aldım geliyorum. Bekle ağaçta kıpırdama, düşeceksin şimdi.
Hayri abi ben seni çok seviyorum. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Oley, çok teşekkür ederim Hayri abi. Basri teyzeyi korkutacağım.
Şşş, gizli gizli. Lan o neydi lan? Çok korktum, altımı ettim galiba.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Zokkum!
Bugün canlı ders var mı?
Bir pazar sabahı İbi sallanacakta sallanır. İbi sinirlendirmeye var.
İbi, İbi abla, İbi, İbi, İbi sana dedim. İbi in sallancaktan biraz ben bineyim. İbi.
Zokkum! Sana ne? <laughs>
Aduket.
Kediler Başkanı Müdürü çok sinirlendi. Kedilerle dalga geçmeyin diyor lütfen. Hadi son dakika haberimize bakalım. Kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Oh no. Oh no.
Allah Allah, bu ne ya? Şuraya bir dokunayım. Bu ne ya? Şuraya da bir dokunayım. Acaba bir şey olur mu?
Oh no.